İyi akşamlar sevgili Akrep Burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor? Bakacağız ve göreceğiz. Merkür gerilemesi Akrep Burcu'nda ilerleyecek diyorlar. Biraz sıkıntılı dönemlerden geçecek deniliyor. Ama ben öyle düşünmüyorum. İnşallah bence çok daha iyi olacak. Siz gerçekten çok güçlü insanlarsınız ve o kadar çok sıkıntılar yaşadınız ki zaten. Daha ne kadar sıkıntı olabilir ki? Yaşayabileceğiniz aşksal anlamda, maddi, manevi, özellikle yine bu yıl içerisinde bayağı problemler. Hep böyle durduk yere karşınıza çıkan sorunlar. Bunların hepsinin üzerinden geldiniz. Daha da gelirsiniz, geleceksiniz de ama ben yine diyorum, böyle çok sıkıntılı da görünmüyor. Bakın bir bayan ayağının altında iki tane balık. Balık rızktır, kısmettir. Aynı zamanda bu tarafta da ördek. Ördek de mutluluktur, evliliktir. Elinde de bayrak. Bakın elini açmış resmen göğe dua ediyor. İçi acıyarak dua ediyor. Her ne gibi beklentisi var ise bir vakit kalmış. Belki bir gün, belki bir hafta içerisinde muradına erecek inşallah Rabbimin de izniyle. Yani hiç bakın bir sıkıntı, bir problem yok. Bütün sıkıntılar aşılmış aslında. Daha güzel günler sizleri bekliyor inşallah Rabbimin izniyle. Hatta burada bakın koç çıkmış. Şöyle yani koyun. Adak adamışsınız. Birileri böyle bakın yine elini resmen göğe kaldırmış dua eden bir bayan muradına ermiş ya da ermek üzere, muradına erince adağını da yerine getirecek. İlle de koyun kesmek değil, başka bir şey de olabilir. Oruç tutabilir, bir yetim sevindirebilir, çocuğu sevindirebilir gibi adaklarını da yerine getirecekler. Peş peşe göz aydınları var. Bu ayın son günlerinde, ayın 31'i olabilir. Mavi ay diye bir şey olacak. Ve bu insanlara sanki böyle bir doğa olayı aslında. Yaşanılan o felaketlerden kaynaklanan bir doğa olayıyla mavi ay bir çıkabilir, görünebilir. Ve bu önümüzdeki günlerin içerisinde yaşanılan bu gerilemeler bence artık bu sefer geriletmeyecek, ferah çıkaracak insanları, tüm insanları aydınlığa çıkaracak ve sizler de inşallah. Bakın bu hayat ağacı, hayat ağacı mutluluk demektir. Özellikle aşkla ve sevgiyle alakalı beklentisi olanların inşallah yepyeni bir hayat, yepyeni bir başlangıç. Aşkla, sevgiyle, mutlulukla ya da sevdikleriyle evlenerek inşallah. Bakın hemen yan tarafında da bir bebek çıkmış. Kundakta bebek çıkmış. Bebek hayalleri olanların hayalleri, bebek istekleri gerçek olacak. Hem de yakın zaman içerisinde hamile kaldıklarını öğrenecekler. Evlilik düşünenler, Böyle bir anda karşılarına çıkan kısmetlerle hayatlarında kimse olmayanlar, karşılarına çıkan kısmetlerle aniden böyle evlilik kararı alacaklar. Hem de büyük mutluluklara gidecekler. Seven aşıklar, birbirlerini çok sevip ya da ayrı kalanlar. Çok kötü ses gelmiştir. Bakın burada süpürge çıktı. Süpürge temizliktir, ferahlıktır, tertemiz. Gördünüz mü? Süpürge de temiz aslında. Bir yolla bağlantılı işleri olanların da yollarının birdenbire açılacağı ve bazılarının yollara da gideceği görünüyor, anlamına geliyor. Yani önümüzdeki bütün sıkıntıları, problemleri süpürüyorsunuz, ferah çıkıyorsunuz. Kimi gezmek istiyor, gezmeye gidecek yollara. Kimi eğitimle alakalı, bu belki aşamadığı engeller vardı, eğitimiyle alakalı yurt dışına gitmek istiyor. O engelleri aşacak ve gidecek. İnşallah kimi kariyerinde yükselmek gibi hedefleri, düşünceleri var ama hep böyle bir engel, engel, engel. Belki yıllardır böyle ama artık bütün engeller ortadan kalkacak. Peş peşe böyle haberler gelen, birilerine haber bekliyor. Gelen haberlerle birlikte birdenbire yola koyulan insanlar. Kimine de toplu toplu paralar gelecek. Arsa, tarla, miras gibi olabilir. Yani artık böyle bazıları umudunu öyle yitirmiş, öyle bitmiş sanki, tükenmiş gibi hisseden kişiler kendilerini. Rabbim birdenbire bütün acılarını dindirecek. Siz hiç hep gece gördünüz mü? Hayır, gecenin bir sabahı var. Rabbime şükürler olsun. O geceyi, o karanlığı aydınlatıyor. Hep kış gördünüz mü? Hep kar yağdı mı? Hayır, bir bahar arkasından güneş doğdu, yaz geldi. İnşallah artık sizin de bahar, yepyeni sayfalar açacaksınız. Mutluluğa doğru koşacaksınız. Hem de gün bugün, gerçekten bugünden sonra sanki hayatınızda büyük güzelliklerle karşılaşabilirsiniz. İnşallah ben öyle diyorum, öyle de olsun inşallah. Siz sadece Rabbime sığının. Kurban olduğum Allah o kadar çok büyük ki emin olun, ben dua ediyorum neden olmuyor demeyin. Kurban olduğum Allah saniyesi vakti geldiğinde o dualarınızı kabul ediyor da demek ki bir vakti var onun da. İnşallah o vakitte artık bu vakit. Diyorum ki <coughs> kimi evlenmek istiyor, gelin çıkmış. Kalp vardı, severek isteyerek kalp geline döndü. Bakın sevinç gözyaşları akıtacaksınız. Kimi eşiyle alakalı beklentileri var birdenbire. Birileri askeriye ile alakalı beklentileri var. Askere gitmek istiyordur, asker kalmak istiyordur, askeriyeye girmek istiyordur gibi beklentisi olanların da inşallah beklentileri gerçekleşecek diyorum.
F harfi çıkmış. Filiz gibi bir isim. Funda Filiz gibi. Ama Filiz diyorum. Bakın buraya fincanı koydum. Orada da ay, hilal ay ve dolunay içi. Yine söylüyorum, yakında dolunay geliyor. Dolunayın gelişiyle birlikte dolu dolu mutluluklar yaşayacaksınız inşallah. Bu retro gerilemesi işte sizi sıkıntıya sokacak gibi düşünmeyin. Hayır. Yeniden anka kuşu gibi küllerinizden doğacaksınız. Bakın da görün. Bazılarının sanki yıllardır kapalı olan kısmeti birden açılacak. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Alaaddin'in sihirli lambası. Hani sanki isteyeceksin işte bugün Allah'ım keşke şöyle olsa diye içinizden geçirdiğiniz her şey bir de bakmışsınız bir anda belki haber gelecek aldığınız haberlerle. Belki para birdenbire karşınıza çıkan. Yani o kapalı olan kapılar ardına kadar açılacak. O kapalı olan yollarınız, hep engel konan yollarınız birdenbire açılacak diyorum inşallah. Allah'ın izniyle kurban olduğum Allah'ım bütün dualarınıza yanıt verecek ve peş peşe kutlamalarla, peş peşe mutluluklarla karşılaşacaksınız diyorum. Siz de çok yakın bir zaman içinde inşallah şahit olacaksınız. Birileri bayan, gördüğünüz gibi aynı anda sevgi, aşkla iş beklentisi var sanki. İki beklentisi aynı anda, sıfır vakit. Her an her neyse beklentisi gerçekleşebilir. Birilerinin mahkemelik davalarının olduğunu görüyorum. Bu mahkemelik davanın arkasında sanki para beklentileri var. Baya baya bu problem yaşatmış bu mahkemelik olaylar. Çoktandır sanki böyle sürümcemede kalmış. Ama her ne ise birdenbire roller değişecek. Her şey tersine dönecek. Belki 2 yıl süren bir dava. Arkasında toplu toplu paralar. Hatta kimileri de haksızlığa uğramış. Haksızlıktan inşallah hani haksızlığa uğramış kişiler birdenbire feraha çıkacak, aydınlığa çıkacaklar. Arkasından da toplu toplu paraların geldiğini görüyorum. Ev hayali kuranlar var. Bu gelen toplu paralarla birilerinin de ev aldığını görüyorum. Birilerinin işlerinde yükseldiğini görüyorum. Birileri de böyle işlerini yoluna koyduktan sonraki dönemde evlilik kararı, sevdiklerini ya da beklettiklerini aniden böyle evlilik kararları alabilirler. Yani parasal, maddi anlamdaki problemler bitecek. Hemen arkasından hayatıyla alakalı hayat ağacı, biraz önce demiştik ya, sıkıntılar, problemler bitiyor. Ölüm bitiş demektir. Zaferler elde edeceksiniz. Bir güneş doğacak hanenin içerisine. Ondan sonra artık mutluluklarının da kararlarını alacaklar.
Ve bazılarına da çoktandır sanki 3-5 yıldır böyle uğraşıyor, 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 elde edemediği bir şey. İşiyle alakalı, kendi işiyle alakalı da olabilir. Birdenbire ya da birkaç yıl öncesinde bir zirveden bir anda aşağıya inmiştir. Tekrardan bir haksızlık uğruna, belki bir iyilik uğruna bir anda yıkım yaşadı, her şeyini kaybetti. Kurban olduğum Allah tekrardan bir yerlerden sebep verecek ve yükselecek, güçlenecek. Sanki yollarla bağlantısı, yurt dışıyla ya da şehirler arası da olabilir. Bağlantılı işleri olan kişiler birdenbire böyle çığ gibi yeniden büyüyecekler diyorum. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Kurban olduğum Allah'ım tez zamanda inşallah bütün acılarınızı dindirsin diyorum. Elinizi açıp istediğiniz her şey hemen gerçek olsun inşallah. Bugünlük bu kadar sevgili akrep burçları. Yükseleni akrep olanlar da dinleyebilirler inşallah. Allah'a emanet olun diyorum. Hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Rabbim hepinizin işini gücünü rast getirsin inşallah. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.